Gerçekte affedilecek bir şey olmadığını anladığımızda affetmek mümkün. Evet, affedilecek bir şey olmadığını anladığımızda. Bunu anladığımızda kin ve acıya tutunmanın anlamsızlığı ortaya çıkıyor. Bunu anlamadığımızda ise iç huzura kavuşabilmemiz mümkün olmuyor. Neden gerçekte affedilecek bir şey yok? Çünkü dış dünyada gördüğümüz her şey aslında bizim içsel deneyimlerimizin, düşüncelerimizin ve duygularımızın yansıması. Ne yani bu kötülüğü bana yapmasının sebebi ben miyim, benim düşüncelerim mi diye sorabilirsiniz. Biliyoruz ki planını bizim yapmadığımız, mimarisini bizim oluşturmadığımız bir evrimsel sürecin parçasıyız. Her şey aktarılıyor hücre yapı taşlarımıza, kodlanıyor. Ve bu kodlanma süreci hayatımız boyunca da devam ediyor. Kitle, medya, kültür, genetik aktarımlar sürekli bizi biz yapan ama çok da bilinçli olamadığımız bir formda tutuyor. Düşünsenize, başkalarının nasıl davranması gerektiğiyle ilgili net fikirlerimiz var. Ama kendi davranışlarımızı bu kadar net yönetemiyoruz. Biz gerçekte kimiz? Ben kimim? Felsefenin en temel sorularından bir tanesi bu, değil mi? Kadim bilgiler de bize hep şunu söyler. Siz aynı kaynaktan geliyorsunuz. Hepiniz özde aynısınız. Özde aynıyız ama bu üç boyutlu dünya hayatında algımız, bilincimiz aynı değil ve koşullu. Atalardan gelen aktarımlar, üzerine doğduğumuz toprak, kültür, her şey bizim seçimlerimizi ve kararlarımızı etkiliyor. Bizi de biz yapmadık, bizi de biz çizmediğimize göre ortada suçlanacak biri olabilir mi? Bilincimiz yettiği kadarıyla konuşuyor ve davranıyorsak, orada suçlanacak kim olabilir? Olaylar ve kişiler bizim yüzümüzden değil. Tam da oyunun kuralı böyle olduğu için karşımıza çıkıyorlar. Tam da acı çektiğimiz yerden kendimizi, diğerlerini, hayatı sorgulamaya ve anlamaya başlıyoruz. Burada iki yol var. İki farklı anlam verebilirsin yaşadıklarına. Ya acıya tutunursun ya da acıyı serbest bırakıp hayata tutunursun. Karanlığa girişin, sen ona tutunmadığın, kurban bilincinde kalmakta ısrar etmediğin sürece mutlaka bir çıkışı var. Üstelik o çıkışta sen artık dönüşmüş ve daha da güçlenmiş oluyorsun.
Peki bu bize hatalı davranan kişileri affedip hiçbir şey olmamış gibi davranmamız anlamına mı geliyor? Hayır. İşimizin o kişi olmadığını hatırlamak ve tüm dönüşüm çalışmasını kendimizle yapmak anlamına geliyor. Böyle yaptığımızda anlayışımız genişleyecek, sonuçta frekansımız değişecek ve yeni titreşimde eskiye dair hiç kimse, tavır ya da olay artık bizi sınamayacak. Sınasa da etkisi aynı olmayacak. Cevabımız aynı olmayacak. Acıyı bırakıp her olanın bizim hayrımıza olduğuna kalben inandığımızda ruhumuz genişleyecek ve bize yepyeni bir kader sunulacak. Ve biz tüm bu sürece tekamül yolculuğu diyoruz. Bu yolculukta sana ışık tutacak 3 yasa vereceğim. Bunları bir kağıda yaz ve her sabah uyandığında okuyarak hatırla. 1. Sen hayata katkı sağlamak için buradasın. Ve senin sunacağın katkının eşi benzeri yok. 2. Her şey senin yansıman. Seni eğitmek ve dönüştürmek için karşına çıkıyor tüm dalgalar. Her sabah bu bilgiyle kalk yatağından. Tepki mi, cevap mı vereceksin diye tüm gün denendiğini bil. 3. Hikayenin ötesine geç. Hikayen sadece bir illüzyon ve algının gelişmesi için bir araç. Onun ötesine geçip daha evrensel düşünmeye başlarsan, hayatında ve bu tekamül yolculuğunda hayallerinin ötesinde dönüşecek. Evet, bu 3 yasayı bir kağıda yaz ve her sabah tekrar ederek tüm gününü buna göre dizayn et. En az bir hafta bu uygulamayla kalıp lütfen hayatındaki ve bilincindeki değişiklikleri bu videonun altına yaz. Teşekkür ediyorum.